Delirdi bu iyicene, delirdi.
Abi fakat çok güzel kızlar var ya.
Şu bıyıklıyı mı diyorsun?
Abi ben şimdi askerim ya. O bıyık bende yok. Görmüyorum yani.
Yürü lan yürü.
Güzel değil miydi? Yok mu ya, güzel değil miydi?
Yalan iftira. Amirim, burada aspirin bile yok. Yemin ederim bak.
Arayacağız. Her yeri didik didik edeceğiz. Ama bir tane bile hap çıkarsa çıranı yakarım ona göre.
Arama izniniz var mı?
Ha bu var. Oluyor mu bu?
Amirim ama olmuyor böyle.
Ulan başlatma amirinden. Sen de sabahtan beri başımıza polis kesildin ha. Bana bak. Piyasaya yeni haplar çıkmış. Haberin var mı yok mu adam gibi söyle.
Tamam duydum bir iki bir şey. Birileri yeni mallar getirmiş. Burada satalım dediler. Olmaz dedim.
Kim ulan bunlar?
Tanımıyorum abi. İlk defa geldiler.
Sattın mı satmadın mı?
Yok abi vallahi satmadım ya. İçeride herkes beni tanır. Sor istersen.
Ulan bir şey duyup da bize haber vermeyecek olursan burayı başına yıkarım, haberin olsun. Ondan sonra bütün hayatın boyunca hac malzemesi satmak zorunda kalırsın.
Tamam abi. Haberdar ederim merak etmeyin.
Hacı yukarısı her zaman böyle hareketli oluyor değil mi? Neyse eyvallah.
Oğlum sen niye karıştırıyorsun devletin polisini ha? Teşkilatı niye zan altında bırakıyorsun?
Aman yemedik teşkilatını be. Ne teşkilatmış. Ulan işi halletmeye çalışıyoruz. Ayrıca hallediyorum da. Bulmadın mı cinayet aletini? Ha? Bülo'nun nasıl öldürüldüğünü de çözdüm. Çözmedim mi? Çözdüm. Çözmedim mi?
Şimdi ben askerden geldim de yine hani diyorum acaba telefonunuzu alsam ben sizin bir ara.
Kusura bakmayın. Yürü lan. Oğlum sen niye milletin karısına kızına asılıyorsun lan hıyar?
Pardon abi.
Amirim buyurmaz mısınız?
Çok komik ya. Yürü lan.
Tamam ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.